İyisiniz değil mi?
Biraz daha iyi.
Neyse ki küçük bir burkulmaymış. Yoksa çok üzülürdüm.
Aslında benim de suçum var. Hiç etrafa bakmadan yola fırladım.
Neyse, şimdi iyisiniz değil mi?
İyiyim iyiyim, sağ olun. Sizin kadar kibar bir taksi şoförüne daha önce hiç rastlamadım.
Sağ olun, sağ olun da kim olsa aynı şeyi yapardı zaten.
<laughs> Yo yo, siz çok incesiniz. Kartınızı alabilir miyim? Taksi falan lazım olduğunda sizi arayayım.
Aa, olur, tabii tabii. Kartımı vereyim size, buyurun.
Aa, <laughs> evet ama burada avukat Kenan Atak yazıyor. Siz avukat mısınız?
Evet, avukatım. Aynı zamanda taksicilik de yapıyorum.
Bu kadar kibar olmanızdan anlamalıydım.
Kusura bakmayın, ben size yanlışlıkla büronun kartını vermişim. Size durağın kartını da vereyim de onu alayım.
Yo yo, kalsın. Avukata da ihtiyacım olabilir.
Peki öyleyse. Ben artık gideyim. Durakta araba kalmamıştır.
Peki, tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler.
Benziyorum, benziyorum. Tabii. Şöyle durunca benziyorum.
Oğlum sen ne yapıyorsun burada?
Babamın resmine bakıyorum. Yani babama benzeyip benzemediğime bakıyorum.
He, ver bakayım. Ha bak, al. Sen babana hiç benzemiyorsun.
Niye benzemiyormuşum abuş? Ha?
Şöyle ki ne, bir kere baban sarışın. Maşallah, iri yarıda bir insan. Sen değnek gibi, kılçık gibi bir insansın. Al.
Abuzer, saçma sapan konuşma. Ha? Dediğine bak, benzemiyormuş.
Ne oldu oğlum?
Ne olacak Ramço? Ya Ramço abuş abuk sabuk konuşuyor işte. Güya babam sarışınmış da biraz kiloluymuş da ben ona benzemiyormuşum da. Bak Ramço bak bak bak. Benziyor muyum benzemiyor muyum bak.
Hangisi oğlum? Şu mu?
Ramço bir tek erkek orada zaten. Sol taraftaki evet.
Ha bu. Ha. Bakayım. Bak ya şöyle şöyle. Dön bakayım bana.
Bak aynısı ya aynısı işte aynısı.
Ha gözler üç kağıtla fal açıyor ama pek benzemiyor.
Sen de mi Ramço? Erdal bir de sen bak Allah'ını seversen benziyor muyum benzemiyor muyum?
Abi
Benziyorum değil mi? Bak aynı işte. İfade falan hepsi aynı. Gözler. Teşekkür ederim Erdal.
Ömer abi hiç benzemiyorsun babana. Ama annene biraz benziyorsun abi. Yani andırıyor böyle çizgiler falan.
E tabii canım, birine benzemiyorsan öbürüne benziyorsundur.
Tabii tabii. Anneme benziyorum. Gördün mü oğlum? Gördün mü? Anneme benziyorum işte bak. Hafif gözleri falan şu şekilde duruyor ya bakıyor masum.
Tabii tabii.
Şuraları bir de daha küçük. Benim de aynı şekilde buraları küçük. Ha anneme benziyorum ne oldu? Canım annemle babam. <laughs> Alçak avukat! Geldi benim aklımı bulandırdı. Ya bunlar benim gerçek annem babam değilse? Ha? Ya ben Vahi Bey'in oğluysam? Ne olacak şimdi?
Oğlum istersen bir görüş ha, aklında soru işareti kalmasın.
Tabii en iyisi oluyor.
Merhaba.
Merhaba. Eyvah, mülayim bu ha.
Nasılsınız? Beni tanıdınız mı? Ben Mülayim. Sizin durağın taksilerle devamlı gidip geliyorum. Hatta birkaç kere de sizin arabanıza binmiştim.
Ay tabii tabii tabii, hatırlamaz mıyım? Mülayim Bey tabii tabii ya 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 nereye?
Üsküdar efendim, Üsküdar.
Olur olur.
Merhaba, Kandilli'ye lütfen.
Ama...
Çok affedersiniz, sizi fark etmemişim. O kadar acelem var ki buralarda da taksi bulmak çok zor. Ne yapsam?
Siz ne tarafa gideceksiniz?
Kandilli'ye.
İyi iyi. Yolumuzun üzeri geçerken bırakırız.
Çok naziksiniz, teşekkür ederim.
Tamam. Anlaştığınıza göre mesele yok.
Yalnız rica etsem biraz hızlı gidebilir misiniz?
Giderim tabii ama hız limitini aşmamak kaydıyla.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İşte durum bundan ibaret. Yani kim bilir belki de bu kapıdan benim gerçek annem ve babam girecek.
Bir garip oldum Ömer. Anneni babanı tanımadığım için yorum da yapamıyorum.
Ya ben ne edeyim Manuş ya? Ya ben ne edeyim ya? Kafam karma karışık. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum.
Vay be, aynen film gibi ha. Bakalım sonu ne olacak?
Çocuklar inanın ben de anlayamadım. Böyle bir şey olabilir mi?
Neden olmasın Perihan Hanım? Hayatta neler oluyor? Bak Kazım abi 2 gün önce turp gibi ayaktaydı ama şimdi hastanelerde yatıyor.
Onu bunu bilmiyorum. Benim içimdeki kurt gittikçe büyüyor. Hiç unutmam, rahmetli babamı her kızdırdığımda eşek sıpası, senin gibi oğlum olmaz olsun. Sen kime çektin ki deyip dururdu. İçine mi doğdu acaba?
Ne bileyim Ömer.
Abi birileri geliyor.
Geldiler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, merhabalar. Biz Ömer Bey'le görüşecektik.
Efendim, dışarıdaki araba sizin mi?
Evet. Evet bizim.
Şoför?
Şoför de bizim.
Öyle mi? Bu da benim. Yani eşim Manolya. Perihan Hanım.
Memnun oldum, memnun oldum.
Bu da öyle biri. Siz Vahi Bey'le Dürdane Hanım olmalısınız.
Evet, evet.
Evet. Ben de Ömer şey.
Ömer. Vallahi dayanamayacağım, oturmak istiyorum bir yere. Ömer. Aldım.
Buyurun.
Ömer.
Ben de otursam iyi olacak Manuş.
Gel kuşum, gel.
Şoför bey biraz daha dikkatli olabilir misiniz? Başımı tavana yapıştıracaktınız.
İyi de şoför beyciğime siz dediniz hızlı git diye.
Hem hızlı gidilip hem de biraz daha dikkatli gidilebilir değil mi? Neyse. Beyefendi rica etsem size şu mırıltınızı keser misiniz? Sürekli aynı sesi duymaktan sinir olurum.
İyi de beyefendi siz de sinir olmak için bahane arıyorsunuz ama ya.
Çok geç. Hii, hasta mısınız yoksa? Bilseydim arabanıza binmezdim.
Yok canım, hasta değilim. Öylesine hapşırdım.
Yo yo, hastasınız belli. Bir ara sesiniz çatallaştı. İster misiniz şimdi ben de grip olayım? Şoför bey lütfen dikkat ediniz. Hapşırırken camı açıp dışarıya doğru püskürtünüz.
Canım hasta değilimdir şoför bey, anlamadınız mı? Aa!
Hasta hasta gözlerinden belli. Ben adamın hasta olduğunu dikiz aynasından anlarım. Aa, Hisar'da mıyız hala?
Evet, Hisar'dayız.
Hay Allah, bir arpa boyu yol daha gidememişiz. Yok yok, yetişemeyeceğim ben, kesin yetişemeyeceğim. O musluk da öyle mütemadiyen ritmik bir şekilde şap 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 diye damlamaya devam edecek. Benim de sinirlerimi bozacak.
Beyefendi, bindiğinizden beri arabaya var ya bıdır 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 konuşup duruyorsunuz ya. Burada şoför beyin de aklını karıştıracaksınız ama. Hem ben size sorabilir miyim? Siz nereye yetişmeye çalışıyorsunuz böyle acele acele?
Vallahi ben de merak ettim şimdi.
Tesisatçı gelecek de o yüzden kapıda kalacak diye korkuyorum.
Aman efendim niye bu kadar panik yapıyorsunuz? Bir daha gelir alt tarafı ne olacak ya? Aa.
Gelmez efendim gelmez. Şimdi benim kapıyı açmadığımı görünce benim tatile çıktığımı filan sanır. Çünkü ben evden hiç ayrılmam. Tatile çıktığımı sandığı zaman da bir daha eve hiç gelmez. Ondan sonra da benim musluk mütemadiyen şıp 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 damlamaya devam eder. Beni de ruh hastası eder.
Kusura bakmayın kardeşim ama siz biraz fazla kuruntulusunuz. Şöyle kendinizi biraz frenleyin canım. Aa, sonra yani Allah korusun ya Rabbim ya Resulallah'ım. Etrafınızdakileri de ruh hastası edeceksiniz canım.
Vallahi ne güzel dedim Mülayim arkadaşım. Yani ağzına sağlık. Vallahi ağzına sağlık.
Şoför bey durur musunuz, ineceğim.
Ama daha Kandilli'ye gelmedi.
Olsun efendim, ben yürüyeceğim.
Ya.
Siz çok konuşuyorsunuz. Başımda bıdır bıdır konuşulmasına da sinir olurum.
Asıl biz sana sinir olduk kardeşim. İnersen in, yürürsen yürü. Allah Allah. Aa, hayret edecek bir şey ya. Ay.
Buyurun.
Ay. Oh, amanın be. Ay. Vallahi siz ne dersiniz bilmiyorum ama ben hayatımda bu kadar böyle uyuntu, mıymıntılı, takıntılı, uyuz bir adam görmedim şoför bey. Aa.
Çok haklısınız Mülayim Bey, yani sorunlu bir müşteri. Hayret ya, Mülayim'i bile pes ettirdi.
Ömer, Ömerciğim.
Ha? Ben daldım, pardon. Şeker atacaktım. Şeker.
İki tane alayım. Bir tane kalmış galiba ama neyse önemli.
Senin şoförünü kaybetmek istemezsin değil mi?
Oğlum Ömer, senin gibi bir asile şoförlük yapmak yakışmaz. Sen başkalarına nasıl hizmet edersin?
Bak Ömerciğim, sen en iyisi hipodromda bir iş bak da kıyafetin boşa gitmesin.
Aa, tabii polo oyuncusu olabilirim. Ama ben polo oynamayı bilmem ki. Hayır yapamazsınız arkadaşlar. Yapma. Ramço, Junior Ömer. Junior Ömer'i de mi düşünmüyorsunuz? Junior Ömer'i ben nasıl büyüteceğim ha?
Sayın Sir Charles, bunları havaya girip bizi kırmadan önce düşünmeliydin.
Ya ne alakası var? Ben o an bir anda yani şoktaydım. Ne dediğimi bilmiyordum. Benim gerçek yerim burası. Benim yuvam burası. Benim ailem sizlersiniz. Benim Lordlar Kamaram burası.
Ömer evladım, sen beni zenginlik günlerinde Londra Faytoncular Derneği'ne başkan yapmışsın. Ben de seni Çiçek Taksi Kulübü'ne yeniden üye olarak alıyorum. Al bakalım diyetini.
Alo Çiçek Taksi buyurun. Oo Rüstem Bey nasılsınız? Kazım'ın durumu nasıl? Ne? İç kanamamı geçirdi. Yapmayın. Çocuklar, Kazım sizlere ömür.
Çiçek taksi durağı burası. Taksinin rengi buğday sarısı. Kiminin parası, kiminin duası. Durmadan hoştur ekmek parası. Taksinin rengi.